İyi günler arkadaşlar. Bugün beyannameler üzerinde duralım. Bugün 3 beyannamenin hepsini tek bir videoda anlatmaya çalışacağım. Beyannamelerle ilgili daha önce kanalda videolar var. Bunları da tek tek anlatmıştım. Buradaki videolara da yine kanalda beyanname araması yaparak ulaşabilirsiniz. Buradaki anlatımlar orijinal beyannamelere dayalıyordu. Buralardan da bakarak tek tek beyannameler hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Burada beyannamelerin özet şablonlarını çıkardım ve temel düzeyde bu beyannameleri ne için veriyoruz, hangi vergileri nasıl beyan ediyoruz, bunları anlatmaya çalışacağım. Muhtasar beyannameden başlayacağız. Sonra katma değer vergisi beyannamesi, son olarak geçici vergisi beyannamesine bakacağız. Bununla ilgili beyannameden önce tabii ki yapılmış muhasebe kayıtlarımız olması gerekiyor. Bunun için Ocak ayına ait muhasebe kayıtlarını burada yaptık. Bir açılış kaydımız var. Açılış kaydımızda dikkat edeceğimiz konular beyanname ile ilgili olan önceki dönemlerden devreden KDV'miz var. Bu KDV beyannamesine dikkate alacağız. Bir de vergiler var. Bu ödenecek vergiler bir önceki dönemin vergileridir. Bu ayda ödenecekler. Bunlar beyannamenin konusu değil. Bir önceki dönemin beyannamesinin konusuydu. Şimdi biz Ocak ayına ait vergisel durumların beyannamesini çıkartacağız. Kayıtlara bir bakalım. Alışlar var. Bu da KDV olduğuna dikkat edelim. Satışlar var. Hesaplanan KDV olduğuna dikkat edelim. Yine kredi kartıyla yapılan bir satış var. Burada da yine hesaplanan KDV olduğuna dikkat edelim. Yine çeşitli gider faturaları var. Burada indirecek KDV'ler var. Bir mali müşavir serbest meslek makbuzu var. Burada hem indirecek KDV var hem de bir stopaj var. Serbest meslek stopajı var. Bu serbest meslek stopajı muhtasar beyanname ile beyan edilecek. 7. işlem önceki dönemin vergilerinin ödenmesi. Bu Ocak ayı ile ilgili değil, bir önceki dönemin vergilerinin Ocak ayının ödenmesiyle ilgili bir şey. Dolayısıyla beyannameyi etkilemeyecektir bunlar. Biz Ocak ayındaki işlemlerin sonucu oluşan vergilerin beyanını yapacağız. 8. işlemde bir kira ödemesi var ve bir kira stopajı söz konusu. Bunu muhtasar beyanname ile beyan edeceğiz. 9. işlemde bir gider ödemesi var. Bir bağış var. Bu bağışın tamamı giderleri kaydedilmiş ancak aynı zamanda kabul edilmeyen bir gider söz konusu. Yani işletme bunu giderlerine dahil etmiş olmasına rağmen vergi hesabını çıkartırken, yani geçici vergi, kurumlar vergisi hesabını çıkartırken giderlere dahil etmeyecek. Bunu geçici vergi beyannamesi düzenlerken kullanacağız. 10. işlemde bir ücret bordrosu kaydı var. Bir kişi çalışıyor. 80.000 TL brüt ücreti var. Muhasebe kayıtları yapılmış. Buradaki stopajları da muhtasar beyannamede beyan edeceğiz. Sigortalar ise yine muhtasar beyanının ekinde yapılan sigorta prim bildirgesiyle birlikte ödenecek. Bu da bir finansman gideri var. Bu da kar zararı etkilediği ölçüde tabii geçici vergiyi ilgilendirecek. Daha sonra işletme yukarıda yaptığı kayıtların ardından yansıtma kayıtlarını yapmış. Yani kar zarar durumu bu yansıtma kaydından sonra oluşmuş demektir. Birazdan bakacağız. Yine yukarıda yapılan kayıtlara göre satılan mal maliyeti hesaplanmış ve kayıtları yapılmış. En son işletme KDV mahsup kaydını da yapmış. Bu KDV mahsup kaydından yararlanarak KDV beyannamesini düzenleyeceğiz birazdan. Şimdi biz muhtasar beyannameden başlayalım. Muhtasar beyannamede dönemde işletmenin stopaj yöntemiyle çeşitli kişilerden, şahıslardan kestiği vergilerin beyanını yapıyoruz. Detay mizandan gösterirsek şurada ödenecek vergi ve fonlar var. Burada 360.01 hesap, çalışanlardan kesilen gelir vergisi, damga vergisi, serbest meslek kesintileri, şahıslardan kira vergisi kesintileri. Bunlar stopaj yöntemiyle yapılan kesintilerdir ve bunlar muhtasar beyannamede beyan edilerek ödenir. Şimdi biz bunları beyan edeceğiz birazdan. Yani muhtasar beyannamede şuradaki stopajları yazmamız, göstermemiz gerekiyor. Başlayalım. Asgari ücretli çalışan var mı? Asgari ücretli çalışan yok. Peki asgari ücretin dışında çalışan var mı? Evet, bir kişi 80.000 TL brüt ücretle çalışıyordu. Gayri safi tutarını yazdık. Vergi kesintisine bakalım. Bu 80.000 TL'nin ne kadar vergi kesmişiz? Bunu kayıtlardan bakabileceğimiz gibi şurada detay mizandan bakmak her zaman daha sağlıklı olacaktır. Çalışanlardan kesilen gelir vergisi 6884 TL yazıyoruz. Detay mizandan devam edelim. Çalışanlardan kesilen damga vergileri 410 TL'ymiş. Bu ücret bordrolarında yer alır, görünür zaten. Oradan da bakılabilir. Ama mizanımız varken buradan bakabiliyoruz. Bu tevkifata ilişkin damga vergisini kısmına bunu yazıyoruz. Serbest meslek kesintileri, stopajları var 2000 TL. Bunu da serbest meslek kazancı kesintileri ödemeleri kısmına yazacağız. Şimdi burada matrahı soruyor. Eğer bir serbest meslek kazancılarından yapılan vergilerin %20 kesintiyle yapıldığını biliyorsak 2000 liranın 0,20'ye bölerek matrahını hesaplayabiliriz. Yani 10.000 TL'ymiş aslında. Bundan 2000 lira vergi kesilmiş diyebiliriz. Kira ödemelerine bakalım. 8000 TL bir kira stopajı var. Bunu da yine ödenecek vergiler kısmına yazıyoruz. Ve bunun da matrahını hesaplarken bu da %20 idi vergi oranı. Yine bunu 0,20'ye böldüğümüzde 40.000 lira matrahını hesaplayabiliyoruz. Matrahları bu şekilde bulabilirsiniz, eğer tabi vergi oranlarını biliyorsak. Fakat bir vergi kesintisi içerisinde farklı vergi oranları varsa bunları tabi Kayıtlardan bakmakta fayda olacaktır. Biz burada sadece tek bir vergi oranı varsa matrahları çok rahat bulabiliyoruz. Toplamları alalım. Yani stopajlar nedeniyle ödemesi gereken vergi 16.884 TL'ymiş. Bunların matrahların toplamı 130.000 TL'ymiş. Tevkifata ilişkin damga vergisi 410 TL'ymiş. Şimdi dikkat ettiyseniz neleri beyan ettik? Şuradaki 4 tane hesabı ilk yani stopajları, çalışanların vergi kesintilerini, damga vergisi kesintilerini, serbest meslek kesintilerini ve şahıslardan yapılan, kira ödemelerinden yapılan gelir vergisi kesintileri yani stopajları beyan etmiş olduk. Şurada çalıştırılan işçi sayısı ile ilgili bildirim var. Şu anda biz bir kişi çalışıyor. Asgari ücretli çalışanımız yok. Matrahları toplayalım. 130.000 TL matrah var. Tahakkuk eden 16.884 TL. Mahsup edilecek bir şey yok. Daha önce asgari geçim indirimi vardı. Önceki beyannamelerde bakarsanız göreceksinizdir. O kaldırıldığı için şimdi mahsup edilecek herhangi bir şeyimiz olmadığını düşünüyoruz. Şimdi ödenecek vergilerin toplamına bakalım. 16.884 TL stopajlar var. 410 TL'de damga vergisi stopajları kesintileri var. Topladığımız zaman 17.294 TL ilk bir ödenecek vergi hesaplıyoruz. Bunu yine mizandan kontrol etmekte fayda var. Şu ilk 4 hesabın toplamını topladığımızda 17.294 TL olduğunu hesaplayabiliyoruz. Beyannameye ait damga vergisi ise ayrı bir tutar. 443 lira 70 kuruş 2025 yılı için. Bu her yıl değişiyor. Böylelikle muhtasar beyannamemizi hazırlamış oluyoruz. Bunu bir sonraki ay yani Ocak ayı ise bu Şubat ayının 26'sına kadar vergi dairesine göndererek elektronik ortamda yine ödemesini de 26'sına kadar yapmamız gerekiyor. Katma değer vergisine bakalım hızlıca. Burada vergiler ve matrahları yazıyor. İlk kısımda teslim ve hizmetler yani genellikle satışlarla ilgili olan KDV'leri beyan edeceğiz. Alt kısımda da alışlarla ilgili KDV'yi beyan edeceğiz. Eğer devreden KDV varsa dikkat edeceğiz. Daha sonra hesaplanan KDV'ler yani teslim ve hizmetler sonucundaki KDV'lerin toplamı fazlaysa ödenecek vergi ortaya çıkacak. Değilse bu sefer devreden KDV ortaya çıkacak. Bunlara bakacağız. Şimdi bu kaydı yapmadan önce, daha doğrusu bu beyanname düzenlemeden önce KDV mahsup kaydının yapılmış olması gerekiyor. Kayıtlarımıza bakalım. Kayıtlarımızda son kaydımızda KDV mahsup kaydı var. Burada da zaten hesaplanan KDV'lerin toplamını, indirecek KDV'lerin toplamını görebiliriz. O zaman şu hesaplanan KDV'lerin toplamını beyannameye dahil ediyoruz. %10 ve 20'lik kısmı tabi. Matrahını hesaplayalım. Eğer vergisi %10'dan 60.000 TL ise matrahı ne kadardır? 60.000'i 0,10'a bölerek bulabiliriz. 600.000 TL.
Yine vergisi %20 ise kendisi ne kadardır? Bunu da 0.20'ye bölerek hesaplayabiliriz. Matrahları bu şekilde hesaplıyoruz. İadeler yok. Dediğim gibi temel düzeyde yaptığımız için iadeler, istisnalar vesaireleri dahil etmiyoruz bu beyannamelere şimdilik. Matrahların toplamı 1.270.000, vergilerin toplamı da 194.000. Hesaplanan KDV'lerin toplamı. İndirimlere bakalım. Önceki dönemden devreden KDV'miz var mı? Var, evet. 36.000 TL açılış kaydından geliyordu hatırlarsanız. Burada da var. Bunu mutlaka beyannameye dahil etmemiz gerekecek. 36.000 TL'yi yazıyoruz buraya. Bu döneme ait inecek KDV'lerin toplamı nedir? Bunun için şurada bir tablomuz var. Önce bunu dolduralım. Daha sonra burayı hesaplayalım. Şurada indirecek KDV'lerin toplamı %10 ve 20 olarak belirtilmiş. Bunları da buraya yazıp matrahlarını hesaplayalım. %10'dan vergisi 22.000 TL ise kendisi 0.20 0.10'a böldüğümüz zaman bulabiliriz. 220.000 liraymış. Matrahları hesaplayabiliyoruz. %20'den 42.000 lira vergi varsa matrah 42.000'i 0.20'ye bölersek 210.000 TL olarak hesaplayabiliyoruz. Şimdi toplamları alalım. Bu ikisinin toplamı indirecek KDV'lerin bu da ayki toplamını verir. 64.000 lira indirecek KDV'miz varmış. 36.000 de bir önceki aydan var. Yani toplam 100.000 TL'lik indirim hakkı var. İndirim toplamlarını buraya yazıyoruz. Artı 64.000, 100.000 TL'lik indirimler var. Şimdi sonuç diyor. Sonuç hesaplarına baktığımızda hesaplanan KDV'nin toplamı 194.000, indirimlerin toplamı 100.000, hesaplanan KDV fazla olduğu için bu işletmenin vergi ödemesi gerekiyor. Yani Ocak ayı ile işlemlerle ilgili olarak ödenmesi gereken KDV 194.000 eksi 100.000. Eğer indirilecek KDV fazla olsaydı yine bir sonraki döneme devreden bir KDV durumu ortaya çıkacaktı. Şu ödenmesi gereken ya da sonuç durumunu KDV mahsup kaydında da görmüş olmamız lazım. Baktığımızda bakın burada da 360.05 hesap olarak ödenecek KDV'yi görüyoruz. Şimdi diğer bilgiler kısmında teslim ve hizmetlerin karşılığını teşkil eden bedel aylık diyor. Burada yani toplam satışları şu kısmı söylüyor. Toplam ne kadarlık teslim ve hizmet yaptım. Şu toplamı buraya yazabiliriz. 1.270.000. Peki bunların birikimli toplamı yani kümülatifi nedir? Yani mesela şu anda biz Ocak ayında olduğumuz için bu 1.270.000 aynı zamanda yine Ocak ayının toplamı olacak. Yani Şubat ayında olsaydık Ocak Şubat'ı toplayarak yazacaktık. Mart ayında olsaydık Ocak Şubat Mart'ı toplayarak yazacaktık. Kredi kartı ile yapılan teslim ve hizmetlerin var mı ve bunların KDV dahil toplamı nedir diyor. Bunu da kredi kartı kayıtlarımız varsa kayıtlardan da bakabiliriz. Şurada mesela var. Eğer kredi kartı yapılan satışlarımızı bir hesapta yani 108 gibi bir hesapta takip ediyorsak bunu mizandan da bakarak yapabiliriz. Şu an için 204 bin liralık kredi kartı ile ilgili işlemimiz olmuş. Bu bilgiyi yine en son satıra kaydediyoruz. Bunlar bilgi mahiyetinde ama esas önemli olan KDV beyannamesinin sonuç hesaplarıdır. Şu 94 bin ya da ödenecek KDV ya da devreden KDV durumu önemli. KDV beyannamesinde özellikle buna dikkat ediyoruz. Yani aslında mizana baktığımızda da şuradaki 94 bin lirayı da beyan etmiş oluyoruz. Yani aslında sonuç olarak 360 hesaptaki tutarları, ödenecek vergileri ilgili beyannamelerine göre beyan etmiş oluyoruz nihayetinde. İlk 4 hesabı muhtasar beyannamede beyan ediyoruz. Bunlar stopaj olduğu için. Şu 5. hesabı da ödenecek KDV hesabında KDV beyannamesinde beyan etmiş oluyoruz. Şimdi gelelim kurumlar geçici vergi beyannamesine. Tabii normalde bu 3 ayda bir yapılan beyanname ama konuyu anlamak amacıyla biz Ocak ayının bilgilerine dayanarak bunu yapacağız. Ocak, Şubat, Mart döneminin sonunda 3 aylık olarak da yapılacağını unutmayalım. Yani 3 ayın sonunda, her 3 ayın sonunda yapılır aslında bu ama biz bütün beyannamelerini birlikte görmek amacıyla bunu yapıyoruz. O yüzden en azından geçici vergi nedir, neyin üzerinden hesaplanır bunu anlamaya çalışalım. Şimdi kurumlar geçici vergi beyannamesi işletmenin kar zararıyla ilgileniyor. İşletmenin eğer kar etmişse bunun üzerinden bir vergi ödemesi gerekiyor işletmelerin. Buna biz kurumlar vergisi diyoruz. Gelir vergisi de olabilir tabii, şahıs işletmelerinde gelir vergisi de olabilirdi. Ama bunun bir limite şirket, anonim şirket olduğunu düşünürsek kurumlar vergisinden bahsedebiliyoruz. Şimdi ticari bilanço karına bakalım. Bunun için yapılan kayıtların ardından bir mali tabloya bakarız. Mali tablomuza baktığımızda, özellikle kar zarar durumuna baktığımızda şu an işletmenin 42.000 TL aslında zarar ettiğini görebiliyoruz. Bütün gelir ve giderleri düştükten sonra. Buna biz ticari kar zarar diyoruz. Yani işletmenin olağan durumdaki ticari faaliyetlerinden kaynaklanan kar zarar. Dönem kar zarar. Normalde zarar eden işletmeler biliyorsunuz kurumlar vergisi yani ödemiyorlar. Fakat maliye eğer bu giderlerin içerisinde kendisinin kabul etmediği giderler varsa bunları vergiden düşülmemesini istiyor. Bunlar da kanunen kabul edilmeyen giderler diyor. Eğer varsa bu 42 bin lirayı, zarar olan 42 bin lirayı biraz düzenlememiz gerekecek. Yani acaba o giderler olmasaydı işletme yine zarar mı ediyordu yoksa kar mı ediyordu, ona bakacağız. Bunun için kayıtlarımıza ya da detay mizanımıza bakabiliriz. Eğer kabul edilmeyen giderleri nazım hesaplarda takip etmişsek, ki biz öyle yaptık. 100.000 TL'lik bir kabul edilmeyen giderimiz var. İşletme bir yere bağışta bulunmuş. Bunun 100 bin liralık kısmı kabul edilmeyen gider olarak kaydetmiş. Ancak bu 100 bin lira aslında giderlerin içerisinde, yani şuraya baktığımızda 100 bin lira gider olduğu için işletme 42 bin lira zarar olmuş. Eğer bu 100 bin lira olmasaydı işletme kar edecekti. İşte bu nedenle beyannameye geldiğimizde şu kısma ticari bilanço karı veya zararı kısmında eğer zararımız varsa yazıyoruz. 42 bin lira diyoruz. Kabul edilmeyen gider var mı ona bakacağız. 100 bin TL'de kabul edilmeyen giderimiz vardı. Bunu da yazıyoruz. Şimdi bu kabul edilmeyen giderler olmasaydı işletme ne kadar kar edecekti ona bakalım. 42 bin liranın üzerine 100 bini ekliyoruz. Yani daha önce zararı hesaplarken bu gideri düşmüştük. Şimdi o gider olmasaydı bulmak için de tekrar o gideri zararın üzerine ekliyoruz. Daha doğrusu çıkarmış oluyoruz yani. Yani olmasaydı'yı buluyoruz. Bu 100 bin lira olmasaydı işletme 58 bin lira kar edecekti diyoruz. %25'ten hesaplayalım. 14.500 lira bir ödenecek geçici vergi çıkıyor. Önceki dönemlerden bir geçici vergi olmadığı için, çünkü ilk vergi dönemindeyiz. Ocak, Şubat, Mart vergi döneminde olduğumuzu düşünürsek birinci 3 aylık vergi döneminde ödenmesi gereken geçici vergi de 14.500 olmuş oluyor. Şimdi bu ödenmesi gereken verginin bir kaydı var. Onu yapalım. 691 kurumlar geçici vergisi hesabını kullanıyoruz. Yani dönem karı vergi yasal yükümlülük karşılığı hesabı var. Yine bunu dönemin son gününe kaydedebiliriz. 14.500 TL idi. Yine bunu 360 hesaba kaydedebiliriz. 370 hesap da biliyorsunuz kullanılır. Biz burada anlaşılır olması açısından 360 06 hesabı, yani 360 hesabı kullanacağız. Bu konularla ilgili detaylar daha önce dediğim gibi buradaki kanalda beyannameler kısmı diye aratırsanız geçici vergi nedir, beyanı nasıldır, buradan daha detaylı bilgilere ulaşırsınız. Kabul edilmeyen giderlerle ilgili bilgiler de var. Buradan bakarak da daha detaylı çalışmalar yapabilirsiniz. Ödenecek geçici vergi diyelim şimdilik. Şimdi bu kayıtla beraber mali tablomuza değişikliğe bakalım. Daha önce 42.000 lira zararımız vardı. Bir de üstüne 14.500 lira tekrar vergi ödememiz gerektiği için net zararımız 56.500'e ulaştı. Yani buradan şu sonucu çıkartabiliriz. Zarar eden işletmeler de kurumlar vergisi ödeyebilirler, eğer kanunen kabul edilmeyen giderleri mevcutsa. Toparlayalım. Detay mizana baktığımızda ne yaptığımızı aslında daha iyi anlıyoruz. Şimdi yaptığımız şey 3 tane beyanname kullandık. 360 01, 02, 03, 04 yani vergi kesintileri, stopajlar için muhtasar beyannameyi kullandık. Buradaki 4 vergi için. Ödenecek KDV hesabı için ise KDV beyannamesini kullandık. Ödenecek kurumlar vergisi için ise kurumlar geçici vergi beyannamesini kullanmış olduk. Böylelikle 360 hesaptaki biriken tüm vergilerimizi ilgili beyannameleri kullanarak beyan etmiş oluyoruz. KDV ve kurumlar ve KDV ve muhtasar beyannameleri her ay düzenleniyor. Geçici vergi beyannamesi ise 3 ayda bir düzenleniyor. Bunu dikkate alalım. Biz burada basitleştirmek için konuyu geçici vergi beyannamesini bir aylık bilgiler, kayıtlar üzerinden yapmış olduk. Böylelikle bu üç beyannameye de genel bir temel bir bakış atmış olduk. İşletmeler her ay bu beyannameleri düzenleyerek vergi dairelerine beyan ediyorlar. Muhtasar beyanname bir sonraki ayın 26'sına kadar, KDV beyannamesi de bir sonraki ayın 25'ine kadar düzenleniyor. Geçici vergi de 3 ayda bir düzenlenerek ilgili beyannameler bu şekilde hazırlanmış oluyorlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.